Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün elimizde ne var? Casper var. Casper şu an gerçekten ülkemize geldiğinde çok büyük satış miktarı yakalayacak araçlardan biri. Neden bunu söylüyorum? Öncelikle yüz kırk bin liralık bir fiyatla gelecek. Bu fiyatı duyunca bir miktar zaten ilginiz arttı, buna eminim. Bu bir S U V'cuk. Yani Egea Cross'a rakip bir araba geliyor. Egea Cross'a rakip olmasıyla da kalmıyor. Ondan da daha ucuz bir fiyata geliyor. Peki nasıl daha ucuz bir fiyata geliyor? Konu birazcık burada karmaşık bir yere gidiyor. Bu karmaşık yeri de hemen bir aydınlatayım. Aracımız gerçekten çok küçük. Tam bir S U V'cuğun S U V'cuğu yani. Ama bu küçüklükle birlikte içerisinde gerçekten geniş bir alana yer verilmiş. Aracımız bütün özellikleri de barındırıyor. Gerçekten çok fazla da özelliğe sahip bir durumda. Ben far tasarımı vesaire olarak ilk başta gördüğümde Nissan Juke aklıma geldi. Ama ve lakin aracımız gerçekten Nissan Juke'tan da daha da küçük. Çok minimalize bir araba. Aracın ölçüleri üç nokta altı metre uzunluğumuz, bir nokta altı metre genişliğimiz ve bir nokta elli yedi metrede yüksekliğimiz var. Aslında yükseklik vesaire olarak iyi ama tabii ki boyutları gerçekten çok küçük boyutlarda. Casper ama çok fazla dikkat çekecek bir araç olduğuna ben şahsen inanıyorum. Yani emsallerine bakıldığı zaman aslında tam bir emsali de yok. Daha da küçük olarak bakıldığımız zaman Opel Rocks-e, onun da videosunu çekmiştik, buradan izleyebilirsiniz. Ya da Citroen Ami, yine onun da videosunu çekmiştik, buradan izleyebilirsiniz. Ama onlar tam bir cihaz gibi, elektrikli motosikletin arabaya dönüştürülmüş bir hali gibi görünürken Hyundai Casper gerçekten bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Gerçekten bir araç olarak karşımıza çıkmakla da kalmıyor. Tamamen dolu dolu bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Öncelikle birazcık tasarımından bahsetmek istiyorum. on yedi ince kadar büyütülen bir jantlar var. Gerçekten hoş ve böyle dikkat çekici duruyor. L E D ve mercekli farlarımız var. Mercekli far, L E D gündüz aydınlatma, sinyaller, tasarım çok güzel. Tampon çok büyük olarak konumlandırılmış. Farlar tamponun içerisine alınmış. Havalandırması vesaire o da çok güzel duruyor. O da tamponumuza ek bir şekilde. Zaten renklerinde, iç ve dış renklerinde kombinasyonlarında çok fazla çeşit sunuluyor. Yani Hyundai Casper ile gerçekten genç neslin hepsini elinin altına almak istemiş. Öyle bir tasarıma sahip. Cam tavanımızdan arka kapı açmaların cam yanına gizlenmesinden ve aynalarından jantlarına kadar her yerinde müthiş bir yeni nesil algısı var. Tabii ki çok daha basit modelleri var. Jantlarında bile birçok seçeneği var. on beş ila on yedi inç arasında değişiyor. Ben özellikle arka kısmına bayıldım diyebilirim. Arka kısmına geldiğinizde stoplar tamamen camın altına ve boydan boya eklenmiş. Gerçekten gelecekten geliyor gibi bir algı yaratıyor. Burada bir eleştirim olabilir. Aslında ben şunu görmeyi daha çok beğenirdim. Arkada bir spoilerımız var. Evet, fren lambası vesaire de onun altına gizlenmiş. Ama B M W'lerde gördüğümüz daha uzun ve daha gölgeleyici bir spoilerla birlikte silecek de onun altına gizlenebilirdi. En azından arka sileceği o şekilde gizlersek çok daha yenilikçi bir tasarım ortaya çıkacağını düşünüyorum. Arkasında yine dikkatimi çeken ve çok güzel olarak algıladığım tamponun içerisine gizlenmiş birer stopumuz daha var. Arkada da işler biraz değişiyor. Hem yukarıda bir hayalet stopumuz var, hem aşağıda yine ön farlarımız gibi yuvarlak bir stopumuz var. Gerçekten bu da çok dikkat çekici olmuş. Egzoz vesaire görmüyoruz. Tabii ki zaten çok minimalize bir araç ve çok küçük ekonomik bir araç. O yüzden öyle egzozdur, daha küt net tasarımdır vesaire bunları görmüyoruz. Ama tamponun altına bir küçük de difüzör konumlandırılmış. O da gayet güzel duruyor bence. Renk renk seçeneklerin olması, bu kadar jantlarında içinde ve dışında renk kombinasyonu oluşturulabilmek gerçekten gençlerin çok fazla dikkatini çekeceğini düşünüyorum. Tamamen önlerine almışlar bir tuğlayı, birazcık önünden kırpalım, biraz arkasından kırpalım, aman şuraları da biraz yumuşatalım derken böyle bir tasarım ortaya çıkmış gibi duruyor. Ama bunu yaparken de bu kadar model, bu kadar yenilikçi bir tasarım olması gerçekten hoş. Yine sucuk olduğunu <laughs> iddia eden, gerçekten yerden yüksek olarak tasarlanmış tabii ki. İddiayı buradan öncelikle veriyor. Ama bununla birlikte ön tampondan arka tamponuna kadar yan marşpiyelleriyle ve dodikleriyle kendini net bir şekilde sucuk gibi göstermeye çalışıyor. Tabii ki sucuk dedim mi akla bir de tavandaki çıtalarımız geliyor. Evet, tavana da birer çıta konumlandırılmış. Dört kapı aslında gayet güzeldi. İçi falan da gayet güzel konumlandırılmış, geniş vesaire yapılmış. Dıştan çok küçük duruyor aslında. Dıştan ekstra ekstra minimalize gibi duruyor. Ama iş içine geldiği zaman içinde geniş alan nasıl yaratılıyor? Konu burada ortaya çıkıyor. İçindeki geniş alanın mevzusu koltuklarının tamamen yatabilmesi. Yani al bu aracı, koltukları tamamen yatır, İçinde iki metrelik dümdüz bir alanı elde et ve bununla birlikte at içeriye bir şişme yatak ve kamp yap yani. Gençlerin tamamen alıp işte kampa gideyim, şuraya gideyim, buraya gideyim dediğinde çok rahatlıkla kullanabileceği bir araba. Gençler bu kadar rahat kullanıyorsa bir de konu motora gelmesi lazım. Motora geldiğimizde de iki çeşit motorumuz olacak. Bir bir sıfır atmosferik, bir de bir sıfır turbolu olarak çıkacak. bir sıfır turbo daha çok tercih sebebi olabilir diye düşünüyorum aslında. Çünkü bir sıfır atmosferikte yetmiş beş beygir, bir sıfır turboda yüz beygir olarak gelecek araç. İç kısmına falan da baktığımızda böyle rahat alanlar, işte ön koltukları direkt açısal olarak oynatabilme, arka koltuğu tamamen düz olarak yatırabilme vesaire konusu girdiği zaman gerçekten gençlere bir cezbedeceğini ben açıkçası düşünüyorum. Dört cam otomatiğiyle birlikte geliyor. Fonksiyonel bir direksiyonu var. Direksiyonu falan da sadece iki kol, üç kol gelmiyor. İki kolda da böyle, o da ayrı bir şey. Tamamen araba gelecekten gelmiş. Hani şu an bu dönemde yapılmamış, bu dönemde çıkmamış bir araç gibi. Öyle bir hissiyat yapıyor içiyle dışıyla. Ön koltuklarında birleşik gibi görünen bir yapı var. Aslında ortada kol dayama vesaire derken bir ayrılma söz konusu ama birleşik gibi de görünüyor. Maksimum arka koltuklarla birlikte bagaj hacmi sunmamız gerekirse üç yüz bir litreye kadar da bagaj hacmini büyütebiliyor. Gerçekten ciddi bir rakam bu da bu kadar küçük bir araba için. sekiz inçlik bir multimedya ekranımız var. Bence bu da gençleri cezbedecek. Otomatik bir araba. Bu da gençlere cezbedecek bir konu. Manueli de mevcut olacak. Yine manueli de verilecek. Klima tuşları vesaire ayrı. Teybi güzel konumlandırılmış. Ama buradaki handikaplardan biri de teyip değiştirmek istersek bunu çok mümkün olmayacak. Çünkü çok fazla kendine özgün bir tasarımla teyip eklenmiş. Hani bir teyip değiştirilse, bir farklılık yapılsa gibi bir şey söz konusu olsa o mümkün olmayacak gibi görünüyor. Çünkü herhangi bir yer falan mevzu bahis değil. Bütün teyip tuşları aşağıda konumlandırırken araya klima menfezleri geliyor ve klima menfezlerinin üstünde B M W'lerde vesairede görmeye alışkın olduğumuz yükseltilmiş açısal bir ekran bulunuyor. Hayalet ekranımız vesaire de mevcut. Fonksiyonel direksiyonumuzun iç kısmında bir hayalet ekranda gayet hoş ve güzel duruyor açıkçası. Aslında bir şey daha belirtmek istiyorum. Türkiye'de yüz kırk bin lira gibi bir fiyata sunulacak ama tabii ki bu yurt dışında özellikle üretildiği Kore'de bakıldığı zaman on bin doların altında bir rakamda şu an bu araç ve Avrupa'ya satışında on bin euronun altına fiyatlarda satışı gerçekleştirilmiş. Türkiye'de yüz kırk bin lira gibi bir rakamdan bahsedilmesi tabii ki bizim açımızdan iyi değil. Üzücü bir konu. Ama özellik konusuna geldiğinde aslında Türkiye'deki diğer araç fiyatlarına bakıldığı zaman evet gerçekten iyi. Bir de özelliklerinde bu kadar yüksek olduğu zaman o da ekstra bir güzellik sunuyor. Ön koltuklarında koltuk ısıtma artı koltuk soğutma mevcut. Yine altı artı eğlence paketi mevcut. Gençleri müzeye doyurmayı amaçlıyor. Bu kadar özelliği bir araya getirmiş. Bu kadar ucuz ve bu kadar küçük bir araba güvenlikli değil midir diye düşünürseniz o konuda da hiçbir şüpheniz olmasın. yedi tane airbag ile geliyor. Artı adaptif hız sabitleme de içerisinde bulunacak. Aracımız bir S U V'cuk olabilir ama dört çarpı dört olarak üretilmemiş. Bunun yerine yeni bir elektronik sistemle modlarına göre tamamen aracımızda lastiklere verdiği güçler değişiyor. Bu modlarından da hemen bahsedeyim. Aracımızın üç farklı da modu bulunuyor. Kar, kum, çamur sürüş modları da ekstra olarak araç içerisinde barındırılmış. Gerçekten dolu dolu bir araç olmuş. İçi dışı tasarımları güzel. Farklı farklı renk kombinasyonlarımız var. Ambiyans aydınlatmaya kadar sunuluyor. sekiz inç ekranımız var. Hayalet göstergemiz var. Otomatik dört ileri şanzımanımız var. Koltuk ısıtmasına kadar var. Fonksiyonel direksiyona kadar var. Camlar vesaire hepsi zaten elektronik. Artık Renault'un dışındaki diğer araçlarda bundan bahsetmiyoruz. Renault selamlar. Arka koltukları yatırdığında üç yüz litre gibi bir bagaj hacmine ulaşabiliyorsunuz. Bütün koltukları yatırabiliyor. Bütün koltukları açısal dahil hareket ettirebilirken bununla birlikte de içinde iki metrelik bir alan elde edebiliyorsunuz. Alınır mı? Bence net bir şekilde alınır. Şu gün gelse şu gün gerçekten yüz kırk bin liralık bir fiyat elimde olsa ne araba alacak diye düşünsem gider muhtemelen bir sıfır Turbo yüz beygirini almış olurdum. Yine otomatiğini almış olurdum. Muhtemelen manuelini tercih etmezdim bu kadar dolu dolu bir araçta. Yeni aracımızda incelemiş olduk. Gerçekten Türkiye'de büyük bir fark yaratacağına inanıyorum açıkçası. yüz kırk bin lira çok ciddi bir rakam. Türkiye için çok ciddi bir rakam. Sıfır araçta bu fiyatları, gerçek araç ebatında olan araçlar için bu fiyatı yakalayamıyoruz. Bence güzel, bence alınır bir araç. Bu da benim kendi şahsi fikrim. Casper'dan yanayım. Kendinize dikkat edin. Yeni videolarda yine görüşelim. Bu tarz videolardan kanalımıza giderek ulaşabilirsiniz. Daha fazla bu tarz video geldiğinde de haberim olsun derseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca aracın tasarımı ile ilgili de yorumlarda buluşup konuşabiliriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.